Selamünaleyküm millet, ben Nusret Hocanız. İkinci dönem birinci yazılı sınavına birlikte hazırlanıyoruz. Sizler için ortaya karışık sorular hazırladım. Birlikte çözüp, birlikte hazırlanıp, birlikte başaracağız. Biliyorsunuz gençler, 1000 abone olduğumuzda sizlerle birlikte bir canlı yayın yapacağım. O canlı yayında sizinle birlikte ders işleyeceğiz. Sizler soru soracaksınız, ben cevaplayacağım. Ondan sonra birlikte soru yazıp soru çözeceğiz. Anlamadığınız bir şey olduğunda hemen diyeceksiniz hocam şurayı anlamadım, tekrar anlatır mısınız? Hemen oraya tekrar değineceğiz. 1000 abone için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız efendim. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim. O zaman ikinci dönem birinci yazılı başlasın. Birinci sorumuza hemen başlıyoruz. Her bir soruya geçtiğinde ilk başta videoyu durduruyorsunuz. İlk başta kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra videoyu devam ettiriyorsunuz. Bakalım doğru mu çözdünüz, yanlış mı çözdünüz? Buna göre hem kendiniz değerlendirmiş olursunuz hem de daha iyi bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Tabanı kare şeklinde olan bir ofisin alanı ile ilgili bilgiler verilmiştir. Kare şeklindeki çalışma odasının alanı 16 metrekaredir. Ofisin alanı 49 metrekaredir. Buna göre mutfağın alanı kaç metrekaredir? Şimdi bizim ofisimiz neymiş? Bir kareymiş. O zaman bütün kenarları eşittir. Bunların bütün kenarları birbirine eşit. Bize başka hangi bilgiyi vermiş? Kare şeklindeki çalışma odası. Çalışma odamız bu. Yani her bir kenar eşit ve alanı 16 metrekare. Şimdi 16 neyin karesiydi? 4'ün karesiydi. O zaman çalışma odasının her bir kenar uzunluğu 4 metredir. Neden? 4 kere 4 16. Bize alanı verdi mi? Verdi. Buraya ben 16 metrekaremi hemen yazarım. Bize ofisin alanı 49 metrekare vermişti. Ofisimiz bir kareydi. O zaman her bir kenarı kaç metre olur? 49 neyin karesi? 7 ile 7'nin çarpımı, yani 7'nin karesi. O zaman her bir kenarın uzunluğu 7 metredir. Tamam mı? Burası 7 metre olacak. Burası zaten 4 metre vardı. O zaman burası da 3 metre olur. Aynı şekilde burası da 4 metreydi. Buranın 7 metre olması için burası da 3 metre oluyor. Burası zaten 4 metreydi. Bütün kenarlarını bu şekilde yazıyorum. Burası da 3 metre. Burası da 3 metre. Ve son olarak burası da 4 metre. Bize neyi sormuş? Mutfağın alanı sormuş. Mutfağımız neresiydi? Burasıydı. Mutfağın alanı diyorum o zaman. Bir kenarı 3 metre çarpı diğer kenar da 3 metre. O zaman 3 çarpı 3'ten mutfağımızın alanı kaç oluyor? 9 metrekare olmuş oluyor. İkinci sorumuza geçiyoruz. 2x artı 3 bölü 3 eksi x artı 1 bölü 2 eşittir 7 bölü 3 denkleminin kökü kaçtır demiş. Şimdi ne yapıyorduk? İlk başta tabanları eşitliyorduk. Burada 3 var, burada 2 var, burada 3 var. Ortak en büyük katı nedir bunun? 6'dır. O zaman ben burayı 2 ile, burayı 3 ile, burayı da 2 ile genişletirim. 2 kere 2x 4x eder. 2 kere 3 6 eder. Bölü 2 kere 3 6. Burada bir eksimiz var. Eksimizi yazalım. 3 kere x 3x artı 3 bölü 6 olmuş oluyor. Aynısını eşitliğin diğer tarafına yapıyorum. 2 kere 7 14 bölü 6 oldu. Eşitliğin her iki tarafında da tabanlar eşitse tabanları bu şekilde silerseniz üstlerle artık işlemleri yapabilirsiniz. Burada direkt 4x artı 6'mız vardı. Eksi buraya dağıtıyorum. Eksi 3x eksi 3 eşittir kaçmış? 14'müş. Buradan 4x'im var. 4x'ten 3x çıktı. X 6'dan 3 çıktı. Artı 3. Burada da 14'üm vardı. Buradaki 3'ü diğer tarafa attım. Eksi diye gitti. X eşittir 14 eksi 3. X'imiz buradan kaç geldi? 11 geldi. Cevabımız 11'miş. Üçüncü sorumuzdayız. Bir tren gideceği yolun önce 6'da birini sonra kalan yolun 24'te 11'ini gidiyor. Trenin geriye kalan yolu 130 kilometre olduğuna göre gittiği yol kaç kilometredir? Şimdi biz trenin gittiği yolu biliyor muyuz? Ne kadar gittiğini bilmiyoruz. O zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bak burada tabanı kaç? 6. Burada kaç? 24. 6 ile 24'ü çarp. Kaç etti? 144. O zaman ben trenin toplam gittiği yola 144x derim. Bu birinci işlemimiz. Bak bunu unutmayın. Ne yaptım? Tabanları çarptım. Bu birinci işlem. Ondan sonra bize ne demiş? Gideceği yolun önce 6'da birini. Hemen ilk başta birinci işlem olarak yazıyorum. 144x'in hemen 144x yazıyorum. Bunun 6'da birini istemiş benden. 6'da biri kaç? Hemen hesaplıyorum. 144'ü 6'ya böldüm. 24x yapar. Yani bu trenimiz ilk başta 24x gitmiş. Gitmiş yazıyorum. Bunu yazın. Ondan sonra kalan yolun 24'te 11'i. 144'ten 24x'ini gitmiş. 144'ten 24 çıkartalım. Kalan yolumuz şöyle hemen kalan yol yazıyorum. Nedir? 144x eksi 24x'tir. 144'ten de 24 çıktı. Hemen 120x'imi yazdım. Ne kadar yolum kalmış? 120x'im. O zaman ikinci işleme yapabilirim. Sonra kalan yolun 24'te 11'i. Kalan yolumuz 120x'ti çarpı 24'te 11'i. Hemen 24'te 11'i ile çarpalım. 120'yi 24 ile sadeleştirdim. 5 yapar. 5 kere 11 55x yapar. 55x'imi hemen yazdım. Bu da ikinci olarak gidilen yolmuş. Yani 55x daha gitti. Bize neyi vermiş? Geriye kalan yolu, yani tren İlk başta 24x gitti. Ondan sonra 5x daha, 55x daha gitti. Geriye kalan 130 kilometreymiş. Ben toplam yolu 144y olarak yapmıştım. O zaman çıkartırım hemen. 144x eksi 24x eksi 55x kaça eşitmiş? 130 kilometreye eşitmiş. 144'ten 24 çıktı. 127 zaten. 120'den de 55 çıktı. Kaç kaldı? 65 kaldı. 65x eşittir 130'muş. X buradan kaç olur? Her iki tarafı 65'e bölersek 2 olur. Demek ki x'imiz 2'ymiş. Bize neyi sormuştu? Gittiği yol kaç kilometredir? Tren toplam kaç kilometre gitmişti? 24x artı 55x. 24 55 daha kaç eder? 79 eder. Hemen yazıyorum. 79x kilometre gitmişti. Ben x'in 2 olduğunu biliyorum. 79 çarpı 2 kaç yapar? 158 yapar. Yani toplamda 158 kilometre trenimiz gitmiştir. Peki bize gittiği yolu değil de direkt şeyi sorsaydı, trenin toplamda gideceği yol kaçtır diye sorsaydı, o zaman da 144 ile 2'yi çarpardık, 288'i bulurduk. Çok kaliteli bir soru. Aslında bu soru tam bir 20 puanlık bir soru bak. 20 puan. Öğrenci şu işlemi yapsa 8 puan veririm. Bu işlemi yapsa yine 8 puan daha veririm. Bu işlemi yapsa 4 puan veririm. 8, 16, toplamda 20 puan. Tam 20 puanlık bir soru aslında. Ömer'in kumbarasında 45 TL vardır. Ömer her gün 80 TL harçlık alıp 45 TL harcayıp kalan parayı kumbaraya atmaktadır. Buna göre Ömer'in kumbarasındaki para miktarını tablo ve denklem ile ifade ederek grafiğini çiziniz. Şimdi bu çocuğun kumbarasında ne kadar parası vardı Ömer Bey'in? 45 TL yok muydu? 45 TL'yi yazdım. 0. gün daha yeni. Bir gün sonrasında bu adam kumbarasında ne kadar para olacak? Şimdi hocam bunu nasıl bulacağız diye düşündünüz. Çocuğa 80 TL harçlık veriyorlar. 45 TL'sini harcıyorsa 80'den 45'i çıkartırım. Kaç kalır? 35 TL kalır. Demek ki Ömer her gün kumbarasına 35 TL atıyor. 45 TL'si vardı zaten. 35 TL daha attı. Kaç TL oldu? 80 TL oldu. Diğer gün de yine 35 TL daha attı. O zaman ikinci günde ne kadar parası oldu? 115 TL'si oldu. 35 daha kaç eder? 150 TL eder. Aslında bu bu şekilde devam eder. Dördüncü gün yine 35 TL daha eklersin. Beşinci gün 35 TL daha eklersin. Bu bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Peki biz bunun denklemini nasıl buluyorduk? Hemen aradaki farka bakıyorduk. Aradaki farkımız ne kadar? 35. Her seferinde 35 TL artıyor. O zaman denklemi şu şekilde yazıyorsun. Y eşittir 35x. Ondan sonra artı mı eksi mi ona neye göre bakıyorduk? İlk başta yerine yazarak. Mesela x yerine 1 yazdığımda ne oluyor? 35 çarpı 1 oluyor. Kaç olması gerekiyor? 80 olması gerekiyor. O zaman benim neyle toplamam gerekiyor? 45 ile toplamam gerekiyor. O zaman ben buraya 45 TL mi yazarım? Peki benim bu formülüm işe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Ne yapıyorduk? En az 3 tanesi için deniyorduk. Bir tanesi için denedik. 1 için. 0 için de deneyelim. 35 çarpı 0 artı 45 ne yapar? 45 TL yapar. Sağladı mı? Sağladı. 2 için de yapalım. 35 çarpı 2 artı 45. 35 çarpı 2 70. 45 daha kaç yaptı? 115 yaptı. Sağladı mı? Sağladı. Yani 0 için, 1 için, 2 için denedik ve sağladı. Artık bunu grafikte gösterebiliriz. Grafikte bize neyi vermiş? Para miktarı ve geçen gün. Size aslında bunu vermezler. Bunu ben size hızlı bir şekilde göstereyim diye hemen kendim oluşturdum. Yapmanız gereken şu. Hemen oklar çizeceksiniz. Bir x, y ekseni, buraya para miktarı, buraya da geçen gün. Bu kadar. Geçen günlerimizi hemen isimlendirelim. Burası ilk günümüz, yani 0. gün. Ondan sonra 1. gün, 2. gün ve 3. gün. Hatta buraya 4. gün olarak da yazabiliriz. Gelelim para miktarlarına. Para miktarları ilk başta kaçtı? 45 TL idi. Ondan sonra 80'di. Bak artıyor. Ondan sonra 115'ti. Yazıyorum. Ondan sonra neydi? 150 idi. 150'yi de bu şekilde yazmış olduk. Şimdi birinci günde kaç TL idi? 80'di. Hemen 80'e doğru gidelim. 80'e bu şekilde gittik. Hop. Ondan sonra ikinci gün 115 TL idi. Hemen 115 doğru gittik. Üçüncü günde 150 TL idi. 150'ye de bu şekilde gitmiş olduk. Geriye ne kaldı? Bunları iyice işaretleyelim. İlk başta 45 TL'si vardı. Ondan sonra birinci gün sonra 80 TL'si oldu. Ondan sonra 115'e çıktı. Ondan sonra 150'ye çıktı. 45'ten başlıyorum. Bak nasıl gidiyor. Eğim aynı şekilde devam ediyor. Aslında bu şekilde uzar uzar ve devam eder. Yani bu şekilde devam eder. Dördüncü günde ne olur? 150'ye 35 daha eklersin. 185 TL olur. Bu şekilde hem tabloda gösterdik hem grafikte gösterdik. Daha yeni denklemde yazmıştım. Kazayla silmişim. Hemen tekrar yazayım. Ne yapıyorduk? 35 sürekli tekrar ederdi. 35x'i yazmıştım. Artı kaçtı? 45'ti. Bunu bu şekilde yazmıştık. Aslında bu soruda tam 20 puanlık. Çünkü tabloyu yapıyor 5 puan. Denklemi kuruyor 5 puan. Grafikte gösteriyor 10 puan. Toplamda aslında 20 puanlık bir soru daha. Ama bak ilk başta şunu unutmuyorsunuz. 80'den 45 çıkarttım. Neden? 80 TL verildi. 45 TL'sini harcadı. 35 TL'si kaldı. Kumbaraya 35 TL'yi attı.
Bunlar önemli. 35 TL bulmasaydık direkt buraya 80 TL yazsaydınız 45 yerine, o zaman soruyu yanlış çözecektiniz. Veya 45 artı 80 deseydiniz 125 yazsaydınız buraya, işleminiz direkt yanlış olacaktı. 5. sorudayız. Aslında derslerde bu iki örneğe benzer sorular çözdük ama sınavda da bu tarz sorular gelebilir. Ne olur ne olmaz diye ben tekrar göstermek istedim. X değişkenine bağlı Y değişkeninin alabileceği değerler. Bak daha yeni burada nasıl yaptıysak aynısını burada yapacağız. Hemen bakıyorum. Artış miktarım ne kadar? 7'den 10'a kaç artmış? 3 artmış. 10'dan 13'e 3 artmış. 13'ten 16'ya 3 artmış. Size bazen daha fazla uzun bir tablo verebilir. En az 3 tanesi için deneyin. Eğer 3 tanesi için aynıysa ondan sonra hemen yazın. 3x diye başlayabilirsiniz. Eğer bir tanesi 4 çıksa tak olmaz. Demek ki bu tablo yanlıştır. Bir eksiklik vardır veya soru hatalıdır. Ondan sonra ne yapıyorduk? Yerine yazıp yanındaki işlemi buluyorduk. Yanına şimdi artı veya eksi bilmem kaç olacak. Buradaki soru işareti nasıl bulacağız? Yerine yazarak. Öğrencim diyor ki hocam ben rastgele bir sayı yazabilir miyim? Benim tavsiyem 0 varsa 0 yaz, 0 yoksa 0'a en yakın olan sayıyı yaz. Aslında burada 0 var, 0 yazabilirim. 1 var, en yakın olarak onları yazabilirim. Ama ben size en büyük sayıyı kullanmak istedim. 3 yazalım. Yani 3 çarpı 3 yazalım x yerine. Artı ben burada kaç yazacağını bilmiyorum ya. Buraya soru işareti dedim. Eşittir 16. 3 kere 3 kaç yapar? 9 yapar. 9'u ne ile toplarsam 16 olur? 7 ile toplarsam demek ki soru işaretimiz artı 7'ymiş. Şimdi burası artı mı eksi mi ben bilmiyordum aslında. Burası 9'dan küçük bir sayı olsaydı, 8 olsaydı buraya ben eksi 1 diyecektim. Direkt buraya eksi 1'imi yazacaktım. Ben size aslında neden 0 kullanın diyorum biliyor musun? Bak 3 kere 0 çarptım 0. Yazmam gereken sayı direkt burada neredeyse. Hemen bak artı 7. Bunları tabi diğer sayılar için de deneyeceğim. Tek 3 için denemeyeceğim. 3 için zaten 16 olduğunu bulduk. 0 için de denedik. 0 yazdığımızda 7 oluyor. Bir tane sayı söyleyin. 1. Hemen 1 için deniyorum. 3 kere 1 artı 7. 3 kere 1 3. Artı 7'm var. Toplamda kaç oldu? 10 oldu. Sağladı mı? Sağladı. 3 tanesi için denedim mi? Denedim. O zaman cevabım y eşittir 3x artı 7 olmuş oluyor. Hemen bu sorumuza geçiyorum. Burada çok dikkatli olmamız gereken bir durum var. Neden? Bak burada x hep 1 1 1 artıyordu. Burada kaç artıyor? 2 artıyor. 2 2 2 2 diye artmış. O zaman ben buraya hemen şöyle 2 2 arttığını göstereyim. Şöyle artı 2'leri göstereyim.
Hep 2 artmış. Buradan y'miz kaç artmış hep? Eksi 3'ten 3'e kaç artmış? 6. 3'ten 9'a 6. 9'dan 15'e 6. 3 tanesi için denedim mi? Denedim. O zaman artık işlemi yapabilirim. Burada ne yapıyorum biliyor musunuz? 6'yı 2'ye bölüyorum. Direkt 6x yazsanız hata verecek çünkü x'imiz 1 1 artmıyor. 1 1 artsaydı direkt 6x yazabilirdik. Aslında 6 bölü 1'den 6x geliyor. Burada 2 2 arttığı için 6'yı 2'ye böldüm. 3x olarak yazdım. Ondan sonra rastgele bir sayıyı yerine yazabilirsiniz. Burada 0 var. Ben direkt 0 yazacağım. 3 çarpı 0 artı soru işareti eşittir kaçmış? 3'müş. Burası zaten 0'dı. 0 ile neyi toplarsam 3 yapar? 3. Demek ki buraya artı 3 olarak yazmam gerekiyormuş. Bak tekrar gösteriyorum. 3 kere 0 artı soru işareti eşittir 3'tü. 3 kere 0 0'dı. Sonuç 3 çıkması gerekiyor. 0 ile neyi toplarsam 3 yapar? 3. Demek ki soru işaretim 3'müş. Buraya da hemen 3'ü yazmış oldum. Tabi 0 için denedim. Şimdi iki tane daha sayı için denemem daha gerekiyor. Eksi 2 için deneyeyim. 3 çarpı eksi 2 artı 3. 3 kere eksi 2 eksi 6. Burada artı 3'üm var. Eksi 6 3 daha kaç yapar? Eksi 3 yapar. Sağladı mı? Sağladı. 2 için hemen deniyorum. 3 çarpı 2 artı 3. 3 kere 2 6. Burada artı 3'üm var. 6 3 daha 9 yapar. 2 için de 9'u sağladı. 3 tanesi için denediğim için artık diyebiliyorum ki cevabım 3x artı 3'müş. Hemen diğer soruma geçiyorum. Bana 2 tane doğru verilmiş. Verilen iki doğru ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaçtır demiş. Buna benzer bir soru daha önce çözmüştüm. Ama sınavda da bu tarz bir soru sorulabilir. Tam 20 puanlık bir soru daha. Alın size 20 puanlık bir soru. Neden? İlk başta iki tane doğrunun grafikte göstereceksiniz. Ondan sonra onların kesiştiği bölgeleri bulup eksenler arasında kalan bölgenin alanı bulacaksınız. Çok kaliteli bir soru. Açıkça söylüyorum, LGS sınavında bile bu tarz bir soru görebilirsiniz. Hemen ne yapıyoruz? Bu doğruya birinci doğru diyorum. Birinci doğrudan çözmeye başlıyorum. Birinci doğru için x eşittir 0 için 3y eksi 5 çarpı 0 eksi 15 eşittir 0. Buradaki 15 hemen diğer tarafa atıyorum. Artı 15 diye gidiyor. Burası zaten 0'dı. O zaman 3y eşittir 15 olur. Her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde y'miz de 5 olarak gelmiş oluyor. O zaman ben bu noktaya A diyorum. 0'a ne noktası? 5 noktası. Bak ilk başta x'in değerini yazdım. Ondan sonra y'nin değerini. Hemen aynısını y eşittir 0 için de yapıyorum. Y eşittir 0 için dedim. 3 çarpı 0 eksi 5x eksi 15 eşittir 0 dedim.
Burası zaten 0'dı. Eksi 15 diğer tarafa attım. Artı 15 diye gitti. Eksi 5x eşittir 15 oldu. Her iki tarafı eksi 5 ile böldüm. X'in buradan eksi 3 geldi. Buna da B noktası diyorum. İlk başta x'imi yazacağım. Eksi 3'e 0 noktası bak. İlk başta x, ondan sonra y noktası. Bu birinci denklemimdi. Hemen ikinci denklemi yazalım. Buraya da 2'mi yazıyorum. 2 için diyorum buradan. X eşittir 0 için 4y artı 10 çarpı x eksi 20 eşittir 0 dedik. Buradaki eksi 20'yi diğer tarafa attım. Burada nerede hata yaptım? X yerine 0 yazmam gerekiyordu. X yazmışım. Hemen burayı silip 0'ımı yazayım. Çarpı 0 dedim. 4y yazıyorum. 4y burası zaten 0'dı, yazmama gerek yok. Eksi 20 diğer tarafa attım. Artı 20 diye gitti. Her iki tarafı 4'e böldüm. Y'miz kaç olarak geldi? 5 olarak geldi. Buraya da C noktası diyorum. 0'a 5 noktasıymış. Bunu da bu şekilde yazmış oldum. Hemen y eşittir 0 için yazıyorum. Y eşittir 0 için 4 çarpı 0 artı 10x eksi 20 eşittir 0 dedik. Buradaki eksi 20'yi diğer tarafa attım. 4 kere 0 0'dı. Burada 10x'im var. 10x eşittir 20. X buradan 2 olarak geldi. Buraya da D noktası diyorum. İlk başta x'i yazıyorum. X 2'ymiş. Y noktası da 0'mış. 2'ye 0 noktası. Geriye yapmam gereken tek şey bunları işaretlemek. Hemen işaretliyorum. İlk başta 0'a 5 noktası, 0'dan 5'e doğru geldim ve noktamı işaretledim. Ondan sonra eksi 3'e 0. Eksi 3 burada, eksi 3'e 0 noktası burası oluyor. Artık doğrumu çizebilirim. Hemen doğrumu çiziyorum. Hem eksi 3'ten geçiyor hem de 5'ten geçiyor şekilde doğrumu çizdim. Gelelim C ve D noktalarına. C noktası 0'a 5'ti. Yani yine aynı nokta, tam bu noktayı hemen seçtim. D noktamız 2'ye 0. 2 noktası burada. 2'ye 0 noktasında seçtim. Geriye kaldı. Bu doğruyu çizmem kaldı. Hemen doğrumun çizgisini çiziyorum. 2 noktasından başladım. Hemen 5 noktasına doğru bu şekilde devam ediyor. Bize neyi sormuştu? İki doğru ile eksenler arasında kalan bölgenin alanını sormuştu. Geriye kalan bölgeler neler? Bak ikisinin de arasında kalacak. Bak tam bu bölgeler. Hemen bunları boyuyorum. Bak bize hangi şekli verecek onu görmüş olalım. Hangi şekli verdi bize? Bize üçgen şeklini verdi. Üçgen alanı nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü 2 ile buluyorduk. Hemen yazalım. Üçgenin alanı diyorum. Tabanımız eksi 3'ten 2'ye doğru gitmiş. Yani 5 birim gitmiş. Yüksekliğimiz de 0'dan 5'e doğruymuş. O da 5 birim. O zaman yükseklik çarpı taban bölü 2'den 25 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Bak detaya dikkat ediyorsun. Şeklin neye benzediğini görüyorsun. Şekil kare şeklinde bir şekil olsaydı kareli alan formülünü kullanacaktık. Peki dikkat etmeniz gereken başka neler var? İlk başta birinci doğruyu buldum.
Birinci doğrunun A ve B noktalarını buldum. Ondan sonra ikinci doğruyu girdim. İkinci doğruda da x yerine 0 yazdım. Y'yi buldum. Ondan sonra y eşittir 0 dedim. X'i buldum. Bunları doğru yazın. Eğer yanlış yazarsanız mesela burada 0'a 5 noktası yerine 5'e 0 noktası yazarsanız soru gider. Burada eksi 3'e 0 yerine ilk başta y'yi yazarsanız yani 0'a eksi 3 yazarsanız soru gider. Bunlara dikkat etmek zorundasınız. Yapmazsanız soru tak tak gidiyor. Sınavdan düşük alıyorsunuz. İşin en kötü yanı LGS sınavında da bu tarz sorular gelebilir. Size bu iki doğruyu verir. Ondan sonra kalan bölgenin alanı kaçtır der. Küçük bir işlem hatasında soru tak gitmiş olur. 7. sorumuzdayız. Eğim sorusundayız. A eksi 2'ye 6, B 3'e 1 noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Hemen ilk başta doğrumu çizeyim. Eksi 2'ye 6 olacak. Eksi 2 burada. Hemen eksi 2'mi yazdım. 6 noktam da burada. Eksi 2'ye 6 noktasını hemen çiziyorum. 6'dan şöyle ilerledim. Ondan sonra eksi 2'ye doğru hemen iniyorum. Eksi 2'ye doğru bu şekilde inmiş oldum. Aynısını 3'e 1 noktası için de yapıyorum. 3 hemen burada. 3'ümü yazdım. Birimi de hemen buraya yazıyorum. Birimi de bu şekilde yazdım. 3'e 1 noktasını hemen gösteriyorum. 1'den başladım. Şu şekilde 3'e doğru gittim. Noktalarımı işaretliyorum. Burası eksi 2'ye 6 noktası. Burası da 3'e 1 noktası. Buraya A demiştik. Buraya da B demiştik. Eğimini hemen bulalım. İlk başta hemen doğrumu çiziyorum. Doğru bu şekilde gidiyor. Eğimi nasıl buluyorduk? Yükseklik bölü taban olarak buluyorduk. Yüksekliğimiz kaç santim? İlk başta ona bakalım. Eksi 6'dan kaça gitmiş? Hemen şöyle göstereyim. Eksi 6'dan 1'e kaç azalmış? 5. Yani yüksekliği 5 birim. Burası da eksi 2'den 3'e gitmiş. Burası da kaç birim olmuş oluyor? 5 birim oluyor. Eğimi nasıl gösteriyorduk? M ile gösteriyorduk. Peki doğrumuz sola yatkın olduğunda, yani bu şekilde sola yatkın olduğunda eğimimiz artı mıydı, eksi miydi? Hemen bir düşünün. Düşündünüz, düşündünüz. Hocam soldan kalkmak kelimesi vardı. Ondan dolayı eksiydi. Eğer doğrumuz sağ tarafa doğru yatkın olsaydı eğimimiz artı olacaktı. Ondan dolayı direkt eğimimin başına eksimi yazıyorum. Yüksekliğim 5, tabanım da 5. 5 ile 5 sadeleşiyor, 1 oluyor. O zaman eğimimiz eksi 1'dir. Bak soru basit ve kolay deyip geçmeyin. Bazen inanın ki LGS sınavı olsun. Sizler büyüdüğünüzde YKS sınavında gireceksiniz inşallah. YKS sınavında olsun. Kolay soru da soruyorlar. Bazen öğrenci o kadar zormuş gibi hareket ediyor ki ben onu yaşadım. YKS sınavında 40 tane soru vardı. 39 tanesini işaretledim, bir tanesini işaretlemedim.
O bir tanesi için çok uğraştım. Oysa ki sınavdaki en kolay soruymuş. Yapmam gereken tek şey x yerine verileni yazacaksın, y yerine verileni yazacaksın. Ondan dolayı hiçbir zaman kolay soruyu hafife almayın. Bazen sizin basit düşünmenizi de isterler. Sizin sürekli böyle karmaşık düşünmenizi her zaman istemezler. Tamam, bazen soru zorlar olacak ama kolay sorular da bazen karşına çıkıyor, unutmayınız. Son sorumuzdayız. X bir doğal sayıdır. 5x eksi 7 küçük eşittir 2x artı 11 olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bunlarda ne yapıyorduk? X'ler bir yana, sayılar bir yanaydı. O zaman ben buradaki 2x'i sola atarım, eksi 7'yi de diğer tarafa atarım. 5x, 2x buraya eksi olarak geldi. Eksi 2x küçük eşittir. Burada zaten 10 birim vardı. Eksi 7 artı olarak geldi. Artı 7 oldu. 5x'ten 2x çıktı. 3x küçük eşittir. 11 ile 7'yi topladım. 18 oldu. Her iki tarafı da 3'e bölüyorum. X buradan küçük eşittir. 18 bölü 3 kaç yapar? 6 yapar. Demek ki x'imin değeri 6 ve 6'dan küçük değerlermiş. O zaman x kaç olabilir? 6 olabilir. 5 olabilir. 4, 3, 2, 1, 0 ve eksi 1. Eksi 1 olabilir mi? Aa, bize ne demiş? X bir doğal sayıdır demiş. O zaman ben eksi 1'i alamam. Eksi 2'yi alamam. Eksi 3'ü alamam. Bana doğal sayı dediği için 6 dahil 6'dan 0'a kadar olan sayıları alırım. Hemen bu sayıları ben topluyorum. 6, 5 daha 11, 4 daha 15, 3 daha 18, 2 daha 20, 1 daha 21. Yani toplam değer kaç oluyor? 21 oluyor. Cevabım buradan C 21 olarak bulmuş oluyoruz. Umarım sınavda da bu tarz sorular çıkar ve hepsini çözersiniz. Umarım başarılı olursunuz. 100 almazsanız 98 alırsınız, 99 alırsınız inşallah diyelim. Hatta bir tane daha dua ekleyelim. Umarım sınavda sınav kağıdını gördüğünüzde bu şekilde şaşırmazsınız diyelim. Bu şekilde mutlu olursunuz. Dersimizin sonuna geldik gençler. Biliyorsunuz 1000 abone olduğumuzda sizlerle birlikte bir canlı yayın açacağım ve canlı yayında sizinle birlikte ders işleyeceğim. İstediğinizi sorabileceksiniz. Anlamadınız mı? Tekrar anlatacağım. Belki birlikte çözeceğiz. Hatta arttırıyorum. Birlikte soru bile yazacağımız olacak. Diyeceğim ki gençler bana bir sayı verin. 5 diyeceksiniz. 5 ile ilgili bir sayı yazacağım. Diyeceğim ki 5x artı 7. Veya isim söyleyin diyeceğim. Biri diyecek ki hocam Ali ile başlayan soru yazın. Ali evden okula bilmem kaç kilometre yürüyor falan, o tarzda sorular yazacağız. Hem birlikte yazıp hem de birlikte çözeceğiz diyorum. Ondan dolayı kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Saygı, sevgi ve hürmetlerle kalın efendim. O zaman kapanışımızı yapalım. Nusret Yüce sunar. Allah'a emanet olun efendim.